On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bet you know. Bust like 44 when I spit that flow, 'cause we go hard like that shit they hustle on.
Merhaba arkadaşlar, BB Games hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mad Games Tycoon oynuyoruz ve <laughs> çok kötü şeyler oldu. Ben mikrofon kapattığım için ve bayağı geliştik. Tabii siz bunların hepsini hiçbirini göremediniz. Özür dilerim. Bir daha yapmamaya çalışacağım. Ama şimdi bununla idare edin. Çünkü yani geri alamam. Alsam zaten batmaktan döndüm çoğu kez. Yani onun için kusura bakmayın. Tamam, devam. Hiçbir şey olmamış gibi devam edin. En son milyoneriz. <laughs> En son durum bu. Bir tane daha çalışan alayım şuraya. Hiç çalışacak kimse yok mu ya? Ya fanlar niye üzgün? Ben size burada oyun yapıyorum. Yapıyor. Yeni şeyler mi istiyorsunuz? Hemen araştırıyorum. Strateji araştırıyorum. Bir kere ben burayı büyütmek istiyorum. Yes. Oh yeah. Şimdi burası artık büyüdü. Artık şurayı çok büyük yapmaya gerek yok yani ama gene de biraz abartabiliriz. Ve siz hemen gelin şurada çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu sefer biraz daha hani konforlu şeyler koyayım. Daha çok kişi çalıştıracağız. Tamam. Şimdi siz gelin abi. İlk başta çok kişi yani öyle şey olmayacak. Ama sonra hepsini teker teker araştırırız. Research araştırma ekibi de büyük olacak. Ve tabii ki de onda da iyi malzemeler kullanacağız. Bir şu anda olsa ki seçemedim ha. O 3 kişiye vardı. Bunda 2 kişiye var. Tuvalet. Musa abi adamla 2 kişi tuvalete gidebilirsin. Onun için şuraya tuvalete biraz şey yapacağım. Yani 2 tane şey koyacağım. 3 tane hatta. Ona kadar tuvalete giderse ya da ne kadar hızlı çalışırlarsa aslında. Onlar ne kadar hızlı çalışırlarsa benim çok daha iyi. 3 tane koyduk. Bunlar şeye kötü. Şunlardan koyalım.
Hop, şuraya bir tane koyduk mu? Tamam, tuvaletleri de hazır. Şuraya bir tane storage. Şuraya bir tane storage room yapalım. Yakında kendi oyunlarımızı satmaya başlayacağımız için. Buraya şunlardan koyacağız. Kendi oyunumuzu böyle depolayıp öyle satıyoruz. Bunun sayesinde. Şimdi siz gelin. Burada kaç kişi varmış? 2 kişi varmış. Şimdi hemen yeni bir şey yapalım çünkü fanlar sıkılıyor. Selam genç. Sport. Sports game. Puzzle. Sports game. Şu iki şeyde. Self protection 0. Şu filmin şeyi. Grafikleri olsun. Şöyle. Ha, tamam. İlk başta bütün diller çıksın. Sonra grafikleri ve ses hafiften iyi olsun. Yani şöyle ortalama. Next. Tamam. Araştırma ekibi. Araştır. Bu sırada ben <sighs> sitting room. Dinlenme odası. Bunlara bir dinlenme odası yakışır. İyisinden. Yani iyisinden dedim, çok da bir şey olmayacak aslında. Kola machine. Şundan. Şu atari şeylerinden. Şu renkli koltuklardan.
Bir tanesi de şunlardan. Bir de bunun tek renk olanlarından. Yani şöyle. Setting. Şöyle. Birbirlerine bakıp bakıp konuşsunlar. Tamam. Bir de ne var? Yani buzdolabı koyayım şuraya. Tamam. Bir de başka ne yapalım? Oda olarak. Biz de bunları duyuralım. Marketing. Çok büyük bir şey istemiyorum marketing. Tamam, marketing için ne gerekiyormuş? Aynen şunlardan koy. Tamam, bu da iyidir. Sport destek için. Desteğe şöyle bir alan ayıralım. Sport da buna kullanıyor. Aynen. Hoba. Evet. Şöyle bir koyduk. Hepsini yerleştirdik. Tamam. Burada şunu geçeceğiz. Oturma odasını yaptık. Bunu yapmıştık. Bunu değil, şey yapacaktım ben. Bu fabrika. Şöyle. Şimdi de buna en kalitesinden makine var. İki tane. Tamam, şunu bir şimdi hızlandırma çekim alabiliriz ve bize çalışan lazım. Kalorifer istiyor. Adamdaki fanteziye gel. Şimdi destekli bir kişi uğraşacak bir kere. Sen. Tamam, sana şey vereceğiz. Yangın tüpünü de vereceğim. Tamam ya. Özel şey istiyorlar sonra. Ne değişik ihtiyaçlarınız var abi sizin. Ben ne yapayım? Adam bundan istiyor. Ben oraya kalitesini koymuşum. Anlamıyorum.
Yangın tüpü istiyor. Biri bundan istiyor. Biri bundan istiyor. Sırf bana. Biri kalorifer istiyor. Bundan sonra artık oyunda çok hızlı üreteceğiz. İnşallah batmayacağız. Ben şuraya heat office yapmam lazım bir yere. Şimdi o aklıma geldi. Şuraya küçük bir tane heat office yapacağım. Patron office diye küçük bir yer yapacağım. Bütün alım işlerini buradan karşılıyoruz. Şöyle en kalitesi. Benim patronuma da bu yakışır be. Bu engine. Uf. Aldım gitti. İyiymiş ama diğer daha iyi maalesef. Bunu da aldım. Şu anda hadi. Bu yıl bir şey yapamadık. Çünkü bu bitmiyor. Nedense anlamadım. Ben daha fazla işçi almakla meşgul olacağım. Damacana istiyor. Ben şu damacanasını vereyim. Bu arada hani biliyorum bazılarının özellikleri var. Onlara göre şey yapmam lazım ama o kullanıldıkları işte de işe yarar. O özellikler. Mesela bu neymiş? Mesela bu buraya. Tamamdır. Burası oldu. Kimi bulayım? Kimi bulayım? Burası sport ve puzzle'dı. Niye buna verdim aklımda hiçbir fikrim yok. Sadece içimden bir ses dedi ki ona ver. O sana para veriyor. Bir tane sana, bir tane de sana verdim. Şimdi bir televizyonda yapın. Bakın televizyonda. Hayır, yeni bir oyun yapayım ben.
Mega Game. Şöyle garip bir isim olsun. Dünya Savaşı'na. Hangisiydi o benim? Flashback miydi? Buydu. Aki 2'ydi. Adventure. Arcade. Bu iki platformda pek aslında gameplay'den çok sesi önem verelim. 206 rank. Maşallah. Maşallah. Ve biz bir market kampanyası yapalım. Mega Game. Ve televizyondan. Ve Start Fun Camping. Sonra burası da boş durmasın. Simulator. Çalışın abi. Herkes bir işte çalışacak. Boş duranı ne ben severim ne Allah sever. Bu arada yavaştan düşüyoruz. Fark etmedim sanmayın. Şurayı yaptık da bir işe yaramadı ya. Oraya ben üzüldüm şimdi. Şimdi de bunların hepsini sonra açacağız. Bunlar ne zaman açılıyormuş bilmiyorum. Müzik sözü Funkers. Uhu, çok zor. Maza için. Bakalım ne var. Nasılmış? Uuu, maşallah. Maşallah. Tamam, 206 tamam. 8 bit sound var. O çok işimize yarar. Aldın mı? Lan. Mega Game televizyonda şey. Bakın bu kadar kişilik ekip bu oyunu çok uzun süre yapıyor. Çok uzun süre. Mega Game'in televizyondaki reklam bitmiş. Hemen küçük bir radyoda bir şey yapalım. Mega Game için radyoda bir şey yapalım. Maşallah çok çalışıyorlar abi ya. Maşallah dedi ya, dilinde bitiyor bitti.
Abi. Vallahi şey. Arcade ve Adventure. Arcade. Evet, bak ben bu şeyi çok seviyorum. O bak gitgide güzelleşiyor oyunlar yalnız. %91. Of, bu oyun patlama yapacak. Benden demesi. Benden demesi. Bak ben yaptım diye söylemiyorum hani. <laughs> Gerçekten ben yaptım diye söylemiyorum, bu oyun patlama yapacak. Of. Of. Ne biçim satıyor. Ne tarz araştırıldı? Bunları hepsini teker teker araştıracağız. Şu kontrol yapın. Çok hızlı yapıyorsunuz. Adamlar 9 hafta falan dinlemiyor. Vallahi yapıyor. O zaman biz de hemen yeni bir oyun yapalım. <sighs> Ne yazsam bilemedim. Super Hero. Tabii ki de Muz Engine. Muz, muz, muz Engine. Ne yapıyorduk biz? Super Hero simülasyonu Arcade. <laughs> Buldum. Bunda lisansımda kalmamış. Şöyle. Biz bence şöyle bir firmayız. Ha böyle az oyun çıkarıp da çok güzel olan oyunlar vardır ya, ne bileyim. Onlar gibiyiz bence. Hem az oyun çıkarıyoruz hem de güzel oluyor bakın. Best Soundtrack almadık. Best Graphic aldık. Studio of Year'ını da aldık. Game of Year'ı da aldık.
Şu anda mutluyum. Kampanya verin. Hangi oyun için? Ne yazsam bilemedim. Yakında burayı da kullanmamız gerekecek. Bir durumlarımız iyileşsin de şöyle bir fazla artış geçersek. O zaman iyi olur. Şimdiki hadi iyi. Tamam, senin reklam bitti. Sen ona kadar bir de şuradan bir tane telefon reklam. Bu bayağı satsın hani böyle pu pu pu. 5 milyon liraya yakın bir satışla mükemmel gidiyor. Bu oyun için 1 milyon liramızı harcadık. Satmazsa ben çok üzülürüm. Push yourself. 10 week. T-shirt poster. Hemen bir oyun daha yapmalıyız. Ne yazsam bilemedim. 2. Select topic. Topic. Mafya. Muzenci. Mafya simülasyonu. Arcade'li. Yani heyecan böyle kavgalı dövüşlü. Of. Lisansımız kalmamış. Auto Protect. Bu bak bu da düşmüş ya. Hop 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 hop. Tamam. Tamam, hemen yapın, hemen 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 hemen. 6 6 6 şey için şey kaldı, 6. Ya 6 3 hafta 2 hafta, oh, daha %30'u. Ne yapsam bilemedim.
Abi direkt satılıyor, bu ne? 100 milyon tane falan yaptırdık. Stoklayamıyoruz bile. Mükemmel. Sakışım çıkmış. Bunu alırım. 24 hafta. 2 yıl. %100 koruyor. Tamam, okey. Abi satışları Allah kahretsin. Oo. Uuu. Oo. Yes. Abi bütün ödülleri topladık. Topladık. Yeter. Artık üretme. Stoktaki esas. 100.000 tane üret. Bir tane de 10.000 tane daha şey yap. Şunları satalım mı? Tamam, şu satıştan kaldırılırsa satarız. Tamamdır. Burası hala etmemiş. Olsun. Tamam, 2 hafta sonra o da satışa çıkıyor. Ne yapsam bilemedim. 2 de satışa çıkmıştır. Eksi 1,5 milyon dolar. Eksi 1000. Sanırsam satacak bir şey kalmadı. Kalmıyor. 100.000 tane daha üret şundan. Okey.
Belki 1,5 milyon dolar zarar girdik olsun. Ne yazsam bilemedim. 2 iyi karaçı, onu biliyoruz. Şu anda 100.000 tane elimizde kalan mal var. Sarımayız. Ne yazsam? Yes. Sokta 8.000 tane kalmış. 2.000 tane kaldı. Şu an 100.000 tane daha yapıyoruz. Ve satışlar yükseliyor. Mesela sanırım bir 100.000 tane daha yapmam gerekecek. Yo, aslında bu yani 100.000 tane daha yapmaya gerek yok. Bu yavaş yavaş satar abi ya. Hiç kendine kasma. 66.000. Siz ne duruyorsunuz orada? Kontrat yapın. Adamlar 5 haftada bir şey değil ki ya. Ha, bu sene hiç oyun çıkartamadık ya la. Bu satışlar kaldı. Sanırım bunun içindeki her şeyi satarız. O zaman topik araştırın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durumumuz gerçekten iyi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim.